Şimdi bir e, konu daha konuşacağız. Yine ekonomi, üç yıllık yol haritası açıklandı ekonominin. Orta vadeli programın detaylarını konuşalım. Konuğumuz ekonomist Hikmet Baydar. Hikmet Bey günaydın, hoş geldiniz, iyi haftalar.
Günaydın Duygu Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Şimdi e, Sayın Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı orta vadeli programı açıkladı. Yine ekonominin üç yıllık haritasında çizdi. Enflasyondaki hedefleri ortaya koydu. E, enflasyonla başlayalım. E, iki bin yirmi beş için yüzde yirmi sekiz buçuk, iki bin yirmi altıda yüzde on altı olarak belirlendi. Ne dersiniz?
Şimdi tabii önemli olan burada inandırıcılık. Çünkü orta vadeli plan daha önce açıklandığında yüzde on yedi buçuk diye açıklandığında e, bunun gerçekleşme ihtimalinin son derece zayıf olduğunu, yani e, otuzların altının e, daha doğru bir hedef olabileceğini e, ifade ediyorduk yayınlarda. Sık sık söylüyorduk ama e, maalesef on yedi buçuk çok düşük bir beklentiydi ve bu beklentiye piyasa pek inanamadı. Piyasanın beklentisi daha çok yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir gibi rakamlardı. Şu an yirmi dokuz civarı gerçekleşme ihtimali var. Kaldı ki son enflasyon rakamı aylık yüzde ikinin üzerinde biliyorsunuz. O yüzden de e, bundan sonraki dönem içerisinde de enflasyonun on yedi buçuğa düşmeyeceği kesinleşmişti. E, dolayısıyla dikkat edin, burada on yedi buçuktan yirmi sekiz buçuğa çekilmesi piyasa e, beklentilerine yaklaştı.
Beklenti.
Aşağı yukarı e, piyasa beklentisi civarında bir e, enflasyon e, beklentisini açıkladı iki bin yirmi beş yılında. Ama iki bin yirmi altıya bakarsak orada dokuz nokta yediden on altıya ciddi bir güncelleme var. on altı e, gerçekçi bir hedef mi? Tabii ki yirmi sekiz yirmi dokuzlardan bir yıl içerisinde on altıya düşürmek çok kolay değil. Kurlarda aynı şekilde istikrar sağlansa bile global gelişmeler buna ne kadar izin verecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama enflasyon hedefinde bu kadar çok büyük değişiklik ister istemez e, orta vadeli plan, plana olan güveni de sarsıyor. O yüzden mümkün olduğunca e, hedeflerin çok fazla sapmaması lazım. Umarım bundan sonraki süreçte hedeflerde bir sapma olmaz.
Hı hı. Peki büyüme hedefi olarak da yüzde üç virgül sekiz şeklinde bir açıklama var iki bin yirmi altı için. Bunu piyasa nasıl öngörüyor, öngörüyordu ya da şu an belirtilen rakam için ne söylersiniz?
Büyüme rakamı için daha önceki e, orta vadeli planlarda dört civarında bir büyüme hedeflenmişti. Ama piyasa, hatta yabancı kuruluşlar iki buçukla üç arası oranlar açıklıyorlardı sürekli iki bin yirmi beş için. E, piyasa beklentisi de iki nokta dokuz civarında. E, dolayısıyla bu, orayı da piyasaya biraz yaklaştırdı ama gerçekleşebilir mi? Çok fazla emin değilim. E, üç civarında bir büyümede, belki üç üç buçuk arası bir büyüme ihtimali yine de e, gerçekleşebilir gibi görünüyor. E, umarım Orta vadeli plandaki beklenti iki bin yirmi beş yılında hiç olmazsa tutar. Çünkü artık önümüzde dört aylık bir süre var. Bu dört ay içerisinde bile dört ayın sonrasını e, doğru tahmin edemiyorsak e, diğer yılları hiç konuşmamıza bile gerek yok. E, en azından biraz daha gerçekçi bir büyüme hedefi tahmini var. Bakın cari açıkta da büyüme hedeflerinde e, revizyonlar yapıldı. Daha önce yüzde iki olan cari açık hedefi bir nokta dörde çekildi. E, bu yıl içerisinde söylüyorum. E, bununla beraber işsizlik rakamı çok ilginç.
Yüzde sekiz virgül dört.
Oradaki e, tahmin e, e, evet iki bin yirmi altı için sekiz virgül dört, iki bin yirmi beş rakamı sekiz nokta beş, dokuz nokta altıdan buraya indik. Ama ilginç bir şey söyleyeceğim size. En son açıklanan Türkiye İstatistik Kurumu verisine göre de e, bizim işsizliğimiz şu an Temmuz ayı itibariyle sadece sekiz. Yani buradan şu mesajı alıyorum ben. İşsizlik bundan sonra artacak. Şimdi yüzde sekiz işsizlik olan bir ülkede yüzde sekiz buçuklar eğer hedefleniyorsa oturup düşünmemiz lazım. Demek ki işsizlik artacak. O zaman büyümeyi biz nerede sağlayacağız?
Hı hı.
Cari açığı nasıl daraltacağız? Enflasyonu nasıl düşüreceğiz? İşte bu gibi sorular ister istemez sorulmaya başlanacak. Çünkü işsizlik artacaksa bir durgunluk var demek. Durgunluk varsa işte kapasite kullanım oranını görüyorsunuz yetmiş dörtlerde. E, dolayısıyla buralarda bir e, kapasite azaltımı var. Yani üretim yavaşlaması var. E, üretimin azaldığı bir ortamda biz enflasyonu nasıl düşüreceğiz? E, o yüzden de bir sürü sorular peş peşe geliyor. E, umarım e, işsizlikte sekiz buçuk gerçekleşmez de sekizler civarında kalmaya devam ederiz. Umarım bu hedef tutmaz. Tutmazsa sevineceğim çünkü. Demek ki daha fazla insan istihdam edilmiş oluyor. Kaldı ki enflasyon rakamı açıklanırsa, açıklanırken dikkat ederseniz iş gücü rakamında ciddi bir azalma vardı. E, işsizliğin sekize düşmesinin sebebi de iş gücü rakamının azalmasıydı. E, yoksa istihdam edilendeki sayı e, bu rakamları pek fazla açıklamıyor. Ama buna rağmen işsizliği bugünkü rakamından daha kötü olarak hedeflemek bana biraz ters düşüyor. Daha önce daha da kötüydü bu. dokuz nokta altıydı.
Hı hı.
Şimdi sekiz buçuk yıl sonu hedefi Temmuz itibariyle sekiz. Yani sekizden sekiz buçuğa çıkacak bir işsizlik artışı hedefimiz var. Bu da çok ilginç geldi bana. Olmaması gerekirdi. Keşke sekizleri koruyabiliyoruz, korumaya çalışacağız deseydiler.
Evet.
Ee, bununla beraber tabii ki e, bu sapmalar ister istemez hep orta vadeli plana olan güveni de sarsıyor. Bakalım piyasada beklentilerle örtüşecek mi? Hep birlikte bunu göreceğiz ama en azından piyasa realitesine biraz daha yaklaştıklarını söyleyebilirim.
Peki Sayın Yılmaz, uyguladığımız politikanın etkisi açıkça görülmektedir. Büyüme enflasyon baskısı olmadan sürdü. Fiyat istikrarında da mesafe kat ettik dedi. Bir de kesintisiz dezenflasyon sürecine girilmiştir dedi.
E, bunları da biraz yorumlayalım ve ekonomi programının gerçi anlattıklarınızdan anladığım e, haliyle e, biraz daha işte gerçekçi rakamların ortaya konulması gerektiğini söylediniz ama yine de ekonomi programının en azından nasıl gittiğini bir sormak isterim size. Buyurun.
E şimdi daha önceki orta vadeli plan, programda enflasyon hedefi on yedi buçuktu. Şimdi iki bin yirmi beş için beklenti yirmi sekiz buçuğa çekildi. Orta yani ekonomi programı eğer başarılıysa enflasyonda bu on puan üzerine sapma niye oldu? Bunun açıklanması lazım. O artı e, işsizlik rakamı niye daha kötü hedefleniyor? Bu sorunun da cevabının verilmesi lazım. Dolayısıyla dünyada büyüme hedefleri aşağı çekilirken Türkiye büyüme hedefini yukarı çektiğinde global ekonomiye ters düşmüş olmadı mı dedik ve büyüme hedefleri aşağı çekiliyor. Ama yeterli mi? Değil. Daha da aşağısı olması lazım. Bana göre üç, üç, üç nokta üç civarında bir rakam büyümede oldukça iyi olacaktı ama e, maalesef e, gördüğüm kadarıyla daha da iyimserler. Umarım beklentileri gerçekleşir ama program yolunda gidiyor ise iç piyasa kapasite kullanım oranı niye yetmiş beşin altına düştü? Artı e, bununla beraber enflasyon hedeflemesinde niye büyük değişikliklere gitmek zorunda kaldık? Bu soruların cevabı ekonomi programının ne kadar yolunda gittiğini, izlenen e, hedeflenen rakamlara çok yakın olmamız gerektiğini düşünüyorum. E, o yüzden de çok da enflasyon anlamında çok başarılı bir program olduğunu düşünmüyorum. Aksi halde on yedi buçuk tutmuş olacaktı. E, şu an için e, enflasyonda bir e, beklenenin altında bir düşüş var. E, aynı zamanda da iç piyasalarda da e, beklenenin e, üzerinde bir e, dur-, durgunlaşma var. O yüzden de bana göre ek tedbirler gerekecek.
Peki Hikmet Bey, teşekkür ederiz değerli katkınız için. İyi haftalar efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.